Dördüncü PHP dersimize başlayalım arkadaşlar. İlk hafta gördüğünüz gibi ilk uygulama, yorum satırları, echo ile ekrana mesaj yazdırma, echo ile print'in farkı, değişkenler yavaş yavaş ve veri türlerini görmüştük. Burada bir husustan bahsetmek istiyorum. Tek satırlı yorum satırlarında bu da bakın bu da tek satırlı yorumdur diyelim. Bu işaretle diyezle başlayan da tek satırlı yorumdur. Echo print farkında da şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Mesela şurada sunuma gireyim hemen. Bakınız şimdi. Geçen hafta burada kalmışız. Şunu ekledim. Echo print farkında mesela print merhaba virgül tekrar dünya dediğinizde hata verir. Çünkü print tek parametre alır ve if içerisinde bir döndürdüğü için kullanıldığı durumlar vardır. Echo merhaba virgül bir daha string ifade, mesaj ya da değişken değeri yazdırabilirsiniz. Bunda ise bu geçerlidir. Bu farkı anlamadan geçmeyelim diye bir kere daha söylediğim. Şimdi 5. uygulama dosyamı açıyorum. Ctrl Save dedikten sonra diyorum ki 5 PHP string işlemleri, string işlemleri nokta PHP diyorum. Peki arkadaşlar, başlıyorum çalışmaya. PHP ile çalıştığımı anlatmak için tarayıcıya şunları kaydedelim. Ctrl Save. Ne diyorduk? PHP tagleri açıyorduk. PHP yazıp taglerin arasına girip kodlamaya başlıyorduk arkadaşlar. Şimdi PHP'de string yani metinsel ifadeleri yazdırmak için çift tırnak ve tek tırnak kullanırız. Bu ikisinin farkını şimdi öğrenelim. Çünkü bir fark var aralarında. Şöyle ki istediğiniz zaman çift veya tek tırnak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Fakat bu ikisi arasındaki farkı iyice bilmemiz gerekiyor. Şöyle ki diyelim ki şimdi bir değişken tanımlayalım. Dolar isim. Dolar isim eşittir Ali. Noktalı virgülle komut satırını sonlandırdım. Daha sonra echo merhaba yazdıktan sonra dolar x dediğimde arkadaşlar neler olacak? Ekrana aynen böyle merhaba dolar x yazacak. Çünkü çift tırnak arasında yazılan her ifade string'tir. Tamam mı? Ben bunu anlamak için bir de şöyle yazıyorum. Echo Merhaba. Bu sefer tek tırnak kullanıyorum arkadaşlar. Merhaba dolar x diyorum. Ve burada echo ile yazılan mesajlar yan yana görülünce anlamsızlaşacak. Kafanız karışmaması için buraya bir de HTML ifade olan boş satır BR tagini koyuyorum. Şimdi kaydediyorum uygulamamı ve sunucumu çalıştırıyorum. XAMPP. Sunucumu çalıştırıyorum. Sadece Apache'yi çalıştırmam yeterli çünkü herhangi bir veri tabanı işlemi yapmıyorum arkadaşlar. Apache sunucum çalıştı port aldığına göre. Evet. Şimdi geliyorum. Localhost dedikten sonra burada benim kursta PHP Bootstrap kursunda string işlemleri PHP isimli uygulamamı kaydetmiştim. Çalıştırıyorum. Bakın şimdi. Bir warning verdi bana, uyarı. Undefined variable dollar x. Bu diyor tanımlanamadı diyor. O sebeple burada hiçbir şey yazmadı arkadaşlar. Şurada
Tek tırnak var.
pardon, x değil, benim buraya isim yazmam lazım. Öncelikle onu bir düzeltelim. İsimdi çünkü bu. İsim. Evet, bunu kaydedelim. Bakın arkadaşlar şimdi. Yeniliyorum. Merhaba Ali, merhaba dolar isim. Demek ki arkadaşlar çift tırnak arasında yazınca bu bana değişkenin içeriğini yazdırabiliyor olarak anlıyorum. Tek tırnak arasında değişkenle beraber yazdığımda ise bakın alt satırda 1, 2 diyelim. Bakın 2 nolu satırda Ctrl Save. Yeniliyorum. Bakın 1'de merhaba Ali deyip değişkenin içeriğini aktarırken 2'de merhaba isim diyor. Neden? Çünkü tek tırnak arasında yazılan her şeyi PHP string ifade olarak algılıyor. Python'ın tam tersi diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar gelelim string işlemlerinde, hatta şöyle diyelim. Açıklama satırı yazıyorum, yorum satırı. Çift tırnak ve tek tırnak, çift tırnak ve tek tırnak farkı. Bunu anladık. Şimdi geliyorum. Yine bir yorum satırı yazıyorum. Strlen fonksiyonu. İlerliyorum arkadaşlar. Nasıl çalışıyor bu arkadaş? Echo dedikten sonra strlen metodunu çağırdığım zaman benden bir string parametre istiyor. Bu benim için şu an dolar isim arkadaşlar, tamam mı? Şu echo br'yi her işlemden sonra yazayım ki Yan yana gelip anlamsız olmasınlar. Ctrl Save diyorum. Bakın bunu da çalıştırıyorum. 3. Neden 3? Çünkü değişkendeki isim Ali 3 harften oluşuyor. Ben buraya Abdülkerim sağlam defansımızı yazsam ne olacak burada görüyorsunuz. Merhaba Abdülkerim 11 karakteri çıktı. Demek ki strlen benim için string ifadenin uzunluğunu veriyor. Daha sonra gelelim arkadaşlar. Gelelim kelime sayısına. Kelime sayısını veren metot diyelim. Bu arkadaşın adı da str_word_count. Peki şimdi de diyorum ki burada dolar cümle isimli bir değişken tanımlıyorum. Çerez gibi olan konular olduğu için benimle beraber çalışabilirsiniz. Cümle diyorum ki ne mutlu Türk'üm diyene. Bu cümleyi noktalı virgülle sonlandırdım değişken satırımı. Echo str word count bakın geldi. String bekliyor benden. Dolar cümle. Evet. Yine echo br'yi sürekli böyle yazmak istemiyorum artık. Kolay bir yazılışı var bunun. Nokta ile burada birleştirebilirim ben bunu. Nokta metin birleştirme operatörüdür PHP'de arkadaşlar dedim. Adım adım birlikte kodlayarak ilerliyoruz. Bakın 6 geldi. Neden? Cümleyi de yazdıralım. Daha isabetli olacak. Önce şurada echo dolar cümle nokta şuraya da br diyelim. Peki. Ctrl save dedim. Düşürdüm. Tekrar çalıştırdım. Bakın ne mutlu Türk'üm diyene 1, 2, 3, 4, 5, 6 kelimesini bana verdi. Kelime sayısını verdi. Devam ediyorum. Şurada bir br daha koyalım. Peki. Şimdi gelelim bir string ifade içerisinde metin aramaya. Açıklama satırıma yazıyorum yine. Bir string ifade içerisinde metin arama işlemi. Bakın arkadaşlar, burada da yine Şunu kullanalım. Dolar cümle değişkeninde zaten ne mutlu Türk'üm diyene var. Ben burada şöyle yapıyorum arkadaşlar. Echo str string pos kullanıyorum. Benden öncelikle ihtiyaç duyulan kelime ve tüm cümleyi istiyor. Tüm cümle bende nedir arkadaşlar? Dolar cümle değişkeni. Bakın ne güzel dolar cümle değişkeni yazdım. Needle dediği yere de ihtiyaç duyduğum veriyi yazacağım. Diyorum ki burada ben Türk. Bunu ara. Ve bunu yazdır. Alt satıra geçmeyi de ihmal etme. Kavram kargaşası olmasın. Kaydettim. Tarayıcıya geçiyorum. Bakın arkadaşlar. 9 verdi bana. Neden? Çünkü bunun bana position'ını veriyor, string pos position anlamına geldiği için. Sayalım. 1, 2, boşlukla beraber 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. sırada Türk'üm kelimesini buldum diye işaretliyor string pos bize. Eğer bulamazsa da arkadaşlar false değerini döndürür. Onu anlamak içinse şöyle yapalım. Bakın şimdi. Bulamazsa false değerini döndürüyor arkadaşlar. Aradığı kelime mesela İzmir olsun. Kaydettim. Bakın çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bir değer dönmüyor arkadaşlar. Normalde bulduğu zaman ilk eşleşmenin karakter konumunu döndürüyor. Eşleşme bulunamazsa aslında false değerini döndürüyor ama ben bunu if'le kontrol edebilirim. Şimdi şöyle bir göz gezdirelim. Uzunluğu verdik. Kelime sayısını verdik. Position'ı bulduk. Tamam, devam edelim. Şimdi değiştirmeler var. Modify. Evet. Büyük harf, küçük harf çevirmeler. Bir sonraki derste de bu işlemlerle devam edelim. Bu dersi burada durduralım arkadaşlar.